Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün duyguların tonlarından ve duygulara genel bakıştan söz etmek istiyorum. Başkalarıyla nasıl yaşadığımız ve etkileşimde bulunduğumuz üzerine etkili olan birçok farklı duygu türü vardır. Fakat bazen bu duygular tarafından yönetiliyormuş gibi görünüyoruz. Aslında duygular bizleri çok etkiliyor. Çünkü duygular bizim hayatımızda düşüncelerden daha öne çıkıyor. Yine aynı şekilde temel duygular dediğimiz 1970 yıllarında psikolog Paul Ekman tüm insan kültürlerinde evrensel olarak deneyimlerinden dolayı önerdiği 6 temel duygudan söz etmiştir. Bunlar nelerdir? Mutluluk, üzüntü, tiskinti, korku, sürpriz, öfkeydi. Daha sonra gurur, utanç, utanç ve heyecan gibi şeyler de içeren şekilde temel duyguları oluşturan bir liste oluşturdu. Ve bu listede olan şeyler hayatımızın her tarafında bizlerle var. Duygular bizim hayatımızda duygu çarkını oluşturmaktadır. Duygunun tonları da aynı şekilde sanatçılardan tutun, ince ruhlu insanlarda daha çok yoğun görülmektedir. Bugün duygular bizim hayatımızda sevinç yaratmak ve sevince içindeki güven duygusu bizleri farklı yerden farklı yerlere taşıyabiliyor. Peki bazı temel duygu tiplerine daha yakından bakalım ve insanların davranışlarında mesela mutluluk en büyük duygularımızdan biridir. Çünkü tüm farklı duygular arasında mutluluk insanlara en çok çaba gösterdiği şey olması. Mutluluk genellikle hoşnut, sevinç, tatmin ve esneklik duygularını içermektedir. Hoş bir duygudur. Bugün insanlar mutluluk duygusunun kimyasını değiştirmeye çalışıyorlar. Aslında iyi hissetmektir ve kendini daha farklı bir yerde mutlu hissetmek. Mutluluk duygusu, hoşnutluk, sevinç duygusu, iyi hissetmek duygusu rahat bir duruştur. Beden dilimizde de aynı şekilde verilir. İyimser bir duruştur. Hoş bir ses tonuna sahiptir. Temel insan duygularından biri olarak kabul edilirken bazı şeyleri de mutluluğu farklı şekilde algılamaktadırlar. Mesela kültür etkisi altında kalanlar, örneğin pop kültürü etkisi altında olanlar, ev satın almak isteyenler, ücretli bir işe girip çalışanlar veya küçük şeylerle mutlu olan insanlar mutluluğu farklı şekilde yorumlamaktadır. Acaba siz nasıl yorumluyorsunuz?